Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız yine. Yarışmaya bir hafta kaldı. Bugünle beraber yani 8 gün falan var diyelim. Artık tatile de girdim. Dinlenme modundayım biraz. <clears throat> Her şey yolunda. Sadece kilo ile ilgili su yüklemesi yapacağız zaten. Su yüklemesine başlıyorum bugün. Kilo istediğimiz seviyeye gelecek. Şu an 79. Normalde 78.8'e kadar düşmüştüm zaten. O yüzden bir sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. Su yüklemesi, boşaltması vesaire. Bugün 9 litre suyumuz var. Yarın 10 litre, sonraki gün 11, sonra 12, sonra düşüşe geçeceğiz. Tartı gününe kadar bir su yüklemesi yapacağız. Tartı gününden sonra da normal yüklememiz başlayacak zaten. Bu şekilde bugün ne yapacağım? Şimdi bir kahve hazırlayacağım Merve ile bana. Sonra gideceğiz dışarıda kardiyomuzu yapacağız. Bugün 0 karbonhidrat, yarın da 0 karbonhidrat. 3 gün üst üste 0 karbonhidrat yapacağız. Aynı zamanda su yüklemesi ve tuzu da ona göre tabii ayarladık. Ona göre ayar çektik. Gayet iyi gidiyor. Form da iyi. İstediğimden daha iyi bu sene zaten. Her zaman videolardan anlatmıştım. O yüzden bir problem yaşayacağımızı sanmıyoruz. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur. Bugün antrenman da var ama bakalım antrenmana öğleden sonraya kalacak büyük ihtimal. Çünkü kardiyo yapacağız. Kahvaltımı da hazırlayacağım, ilk öğünümü. Onu da yanıma almayı düşünüyorum. Yemeği yedikten, kahvaltı yaptıktan sonra da yine araba yıkama faslımız var. <laughs> Arabamızı da yıkayacağız. Bu arada aracı değiştirdik. Ben de 88 model Ford Taunus vardı. Sonunda sattım onu. Onu sattım bir tane normal. Bir tane Fiat Albea aldım. Şu an onunla gidip geliyorum işe falan da. Şu bir haftalık süreçte bayramla beraber tatilimi de birleştirdim. O yüzden kafam daha rahat, daha odaklanıyorum. Yani kendimi kapatacağım aslında biraz da. O yüzden hazırlık sürecinin son bir haftası gerçekten çok önemli. Yükleme süreci vesaire, su yüklemesi çok önemli. Macera aramamak lazım. Normal standartlarla gitmek lazım. İşte yükleme günü geldiğinde pis yüklememek lazım. Bu zamana kadar nasıl geldiysek öyle gitmeliyiz. Bu zamana kadar ne yediysek öyle yükleme yapmalıyız yine. Sadece ufak tefek ayarlar var. Onları da zaten koçla beraber ayarlıyoruz.
Kardiyoya giderken tekrar görüşürüz. Suların da büyük bir kısmı hazır. Burada 7,5 litre var. Bugün 9 litre dediğim gibi. Bunun aynısından bir tane daha bitireceğim yani. Su yüklemesinde bugün 9 litre var. Kardiyoya
Günaydın.
diye dahil oldun kral. <laughs> Kardiyoya gidiyoruz. Her zamanki gibi Pendik korusu muydu bizim gittiğimiz yer?
Hı hı.
Çok güzel orada gerçekten yürüyüş yapmaktan keyif alıyorum. İzinde olduğum için yarış sürecine kadar sabahları veya akşamları fark etmez. Bazı günler orada yapmayı düşünüyorum. Zaten artık rolantideyiz. Çok öyle aşırı tempolu kardiyolara gerek yok. 3-4 gün, 5 gün hatta sıfır karbonhidrat var zaten. Bakalım sonucunda neler çıkacak ortaya. Evet, kardiyoyu yaptık. Merve ile beraber şimdi öğünü yeme vakti. Bu arada su yüklemesinin olduğu günler, sıfır karbonhidrat olduğu günler, yani beslenmemden biraz bahsedeyim size. Sabah 8 yumurta beyazı var. Gün içinde de 500 gram tavuk veya hindi, 500 gram da somon var. Totalde 12 gram tuz. 9 litre suyla da bugün başlıyoruz. Yarın 10 olacak, diğer gün 11, sonra 12, sonra yavaş yavaş düşeceğiz tekrar. Doldur boşalt olacak yani biraz. Zaten form orada da çok değişiyor. Diğer videolarda da zaten form kontrolünde göreceksiniz siz de. Öğünü yaptıktan sonra da arabayı yıkamaya gideceğiz. Oradan sonra zaten eve geçeriz. Öğleden sonra antrenmana gitmek için vaktimiz kalırsa antrenmana gideceğiz. Yapamazsak da yarın yapabiliriz. Problem değil. <clears throat> Zaten bu hafta 6-5 kere falan yaptım antrenman aynen. Dün en son bacak yaptım. Arka bacak, kalça, son bacak günümdü. Böyle devam ediyor süreç. Dediğim gibi izne çıkmış olmam da biraz kafamı rahatlattı. Daha iyiyim. Dinleneceğim en azından evde. Antrenmanımı, öğünümü yapıp ayaklarımı uzatıp dinlenmeye çekileceğim. Birlikte göreceğiz bakalım. Bu hafta son haftamız zaten. Tartı günü vesaire. Tartı gününü zaten atlattıktan sonra normal yüklemeye başlayacağız. Her günü gün gün vlog çekmek istiyorum. İnşallah vakit yaratabilirsem. Yani yaratırım vakit aslında, çekerim ama edit konusunda biraz zorlanıyorum. Onu da Merve yaptığı için Merve'yi de zorlamak istemiyorum. O da çünkü çalışıyor, işe gidip geliyor. İşe gidip geldiği için yorucu oluyor onun için de.
Kendim de çekiyorum yine.
Aynen, bir de kendine de <laughs> vlog çektiği için bakalım. Yani her gün çeksem bile
Yaparım ama. Kendiminkini yapmam önemli değil.
hala yaparım diye bak. Canım benim. <laughs> En büyük destekçim her zamanki gibi.
Onun sayesinde gerçekten çoğu şeyin üstesinden de geliyorum.
Aşkım benim.
Yanımda olduğu için yani teşekkür ediyorum burada.
Ne demek, ölürüm sana ben. Canım kocam.
Bir tane. Kurban olurum. Evet öyle arkadaşlar. Tekrar antrenmanda çekebilirsem antrenmanda çekeceğim video. Kapanış için de akşam öğünlerini hazırlarken de yine gösteririm size öğünleri. Dediğim gibi totalde 500 gram tavuk, 500 gram somon var. 8 yumurta beyazı, 12 gram tuz, 9 litre su bugün. Bakalım neyi zaman gösterecek formun nasıl olacağını. Evet, işlerimizi hallettik. Arabayı yıkadık. Şimdi eve geldim. Öğünleri hazırlayacağım, kalan öğünleri. <clears throat> 500 gram, 500-600 gram kadar hindi var. Hindi yapacağım. Somonum şu an yok. Çıkıp bir daha alacağım. Alışveriş yapacağım. Toplu bir alışveriş yapmayı düşünüyorum. Yani 1, 2, 3, 3 günlük yükleme planımız şu an belli olduğu için su yüklemesi yani. Aynı gün 500 gram tavuk, 500 gram somon var. O yüzden gidip topluca bir alışveriş yapayım. Bir daha gir çık gir çık yapmak istemiyorum eve. Eve ve dışarıya. Birkaç tane de eksiğimiz vardı. Burada bir züccaciyeci gibi bir yer var. Oraya uğradık. Oradan bir çöp kovası aldık mutfak için. Ondan sonra ben ufak tartım yoktu, ondan aldım. Öyle işte, şimdi geldik eve. Evde işlerimiz var tabii. Merve'nin de kendine göre işleri var. Benim de kendime göre işlerim var. Ona göre işlerimizi ayarlayacağız. Antrenmana gidebilirsek antrenmana gideceğiz. Sonra da alışveriş. Merve ben gelemem diyor şu an. Evet, hindiyi pişirdim. Sebze de yaptım yanına. 10 gram da zeytinyağı var. Tuz da dediğim gibi 12 gram bugün. Öğünlere bölüyorum yavaş yavaş. Öğün şöyle. Sıfır karb olunca böyle oluyor. Yiyeceğim, sonra antrenmana gitmeyi düşünüyorum. Antrenmana gidip dönüşte de somon almayı düşünüyorum inşallah. File markette fiyatı biraz daha uygun ve güzel. Onu da alıp döneceğim. Sonra bugün zaten bir işim kalmıyor. Evde dinlenmeye çekilirim. Akşam da Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Onu izleyeceğim. Beşiktaşlıyım ben bu arada. Galatasaray'a yapıştırmamız lazım.
Evet, antrenmana gidip geldim arkadaşlar. Merve gelmedi. Merve biraz hastaydı. Evde dinlenmek istedi. Gittim, antrenmanımı yaptım. Verimli geçti. Antrenman sonrası bir 30 dakikada kardiyo yaptım. Akşam bir daha tekrar yapacağım kardiyo yatmadan önce. Öğün üçüncü öğünüm bu. Yine hindiyle sebze var şu an. Son iki öğünde de somon yiyeceğim. Gayet iyi gidiyor. Sıfır karbonhidrat ama yapacak bir şey yok. Yorucu da olsa Allah'tan evde olduğum için çok da şey yapmıyorum yani. Yani isyan etmiyorum. O yüzden bakalım. Bu 4-5 günlük sıfır karbonhidrat günü sonucunda su yüklemesi işte vesaire. Büyük ihtimal bayağı değiştirecek bizi zaten. Şu an gayet iyi. Kötü de değil form. Bu arada antrenman yaptığım salon, farklı bir salona gidiyorum. Evin yakınında bir salona. Videolarda gördüğünüz salon. Salonun işletmecisi iş teklifinde bulundu. Bir düşüneceğim. Bakacağım duruma göre. Dedim ki yarışmam var 6 Nisan'a kadar. En azından 10 Nisan'a kadar müsaade ederseniz bir düşüneyim dedim. Yani evime yakın olması büyük avantaj tabii. O yüzden değerlendirebilirim. Bakalım, göreceğiz. Gidişata göre, duruma göre karar vereceğim. De Merve ile de konuşacağım. Ona da danışmam lazım tabii. O da ne der bilmiyorum. Öyle işte. Süreç böyle devam ediyor. Diğer öğünlerde de beraber oluruz. Sonra kapanışı yaparız. Kullandığım ürünlerle, ilaçlarla alakalı bilgi belki bu videoda değil de bir dahaki videoda veririm. Nasıl geldim bu sürece vesaire diye. Diğer öğünde de tekrar görüşürüz. Evet. Dördüncü öğündeyiz. Son bir öğünüm daha var bundan sonra. Bu öğünle son öğün aynı zaten. Şöyle 200 gram somon. Burada da salata sebzemiz var. Evet. Yani karbonhidratsız gün gerçekten zor oluyor. Hiç sıfır karbonhidrat olduğu için. Olsun. Kaliteli yiyecekler, kaliteli besinler yiyoruz sonuçta. Ayakta tutuyor bizi, sağlıklı yağlar ayakta tutuyor bizi. Zeytinyağımız da var gün içinde tükettiğimiz 40 gram. Onun dışında somondan gelen yağ var. Gayet iyi. Tabii bunun devamı var. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün üst üste bu şekilde besleneceğiz gibi. İlk 3 gün böyle su yüklemesiyle beraber tuzu da artırdık dediğim gibi.
Bakalım, form gittikçe farklı olacak zaten. Her gün değişeceğiz bundan sonra. Her gün ayrı ayrı zaten formunu da çekeceğim inşallah. Onları da göreceksiniz. Değişimi nasıl kısa sürede bir günde bu kadar fark ettiğini veya iki günde bu kadar fark ettiğini siz de anlayacaksınız. Çünkü su yüklemesinde doldur boşalt vesaire olduğu zaman gerçekten deri altındaki suyu atınca insan çok değişiyor. Kilo bile 1,5-2 kilo en kötü düşüyor yani. Daha fazla bile düşebilir hatta. Öyle bu şekilde arkadaşlar. Diğer öğünde büyük ihtimal şey yapmam, çekim yapmam. Şimdi derbi de başlayacak. Birazdan Beşiktaş Galatasaray maçı başlayacak. Onu da izleyeceğim. Hazırlık süreci bu şekilde devam ediyor. Yarın da tekrar çekmeye çalışacağım yine vlog ama yarın antrenmanım falan yok. 2 gün off verebilirim hatta. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. İnşallah yarıştan sonra da güzel sonuçlarla size daha iyi videolar, daha iyi içerikler çekmeye başlarım tekrar. Düzenli çekmek istiyorum zaten. İçeriklere devam etmek istiyorum. Sizin de desteğinizle inşallah güzel olacak. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.